Uzaylı bildiklerimiz aslında aramızda mı yaşıyorlar? Duyacakların seni düşündüğünden çok daha fazla şaşırtabilir. Çünkü dünya sandığımızdan çok daha karanlık bir tarihe sahip. Bu gezegenin hafızası, insanlığın hafızasından milyonlarca yıl daha eski. Kadim izlerde, mağara duvarlarında, taşların altında, eski anlatıların satırlarında hep aynı ifade tekrar eder. Görünmeyen bir katman ve o katmanda yaşayan bir soy. Kenzul Hayat, bu varlıklardan söz eden en eski kaynaklardan biridir. Zamanla bu varlıkların adı değişti. Kimileri gökten inenler dedi. Kimileri Araf varlıkları. Bazıları cin, bazıları uzaylı. Metinlerde ortak olan tek cümle şudur. Onlar ne tamamen insandı, ne de tamamen görünmeyen aleme aittiler. Burada bahsedilen perde, insanların pek bilmediği bir gerçeği anlatır. Perde, insanın hakikati görmesini engelleyen manevi bir örtüdür. Bazılarının perdem açıldı demesi gibi. İşte bu soy, o perdenin tam ardında yaşar. İnsana çok yakın ama gözünün algılayamayacağı kadar uzak. İstediklerinde görünürler, istediklerinde tamamen kaybolurlar. Bu yüzden insanlar onları bazen melek sandı, bazen cin, bazen uzaylı. Ve bugün yaşanan hiçbir şey, savaşlar, ekonomik krizler, felaketler artık tesadüf gibi görünmüyor. Her şey görünmeyen bir güç tarafından aynı yöne itiliyor sanki. Kadim metinlerle modern teoriler birleştiğinde ortaya tek bir ihtimal çıkar. Bu düzeni yöneten güç, belki de insan değil. Evet, kulağa sert geliyor. Ama yaşadıklarımız bu ihtimali hiç olmadığı kadar güçlendiriyor. Daha fazla uzatmadan başlayalım. Melez soyun izleri. Kenzul Hayat'ın anlattığı gizemli soya göre, dünya üzerinde insan sandığımız herkes gerçekten insan olmayabilir. Bu melez soyun özellikleri dikkat çekicidir. İnsan gibi görünürler. Kalabalık içinde sıradan bir yüz olarak yanımızdan geçerler. Aramızda yaşar, konuşur, çalışır, gülümserler. Ama bizim algıladığımız dünyayı algılamazlar. Perdenin arkasındaki katmanları görürler. Enerjileri, bilinçleri, boyut algıları farklıdır. Toplumsal olayları bizden önce hissederler. Bazıları boyutlar arası temas kurabilir. Bu özelliklerin hiçbiri bilimsel bir açıklamaya dayanmaz. Çünkü kökleri insanlık tarihinin bile ötesindedir. Rivayetlere göre, ilk çağlarda bazı insanlar görünmeyen varlıklarla temas kurdu. Bu temas, anlaşmalara dönüştü ve bazı soylar saf insan olmaktan çıktı.
Onlara iki dünyanın arasında doğanlar denildi. Bugün bile bazı teoriler bu soyun hala aktif olduğunu savunuyor. Güç merkezlerinde onlar mı var? Kimilerine göre bu varlıklar yönetim kademelerinde, gizli karar mekanizmalarında, teknoloji merkezlerinde, küresel finans ağlarında, medya ve kültür odaklarında aktif olarak görev alıyor. Asıl soru şudur. Bu melez, soy dünyayı neden kontrol etmek istiyor? Ve kimin adına kontrol sağlıyor? Onları insan olarak görmeyi bıraktığımız anda cevap netleşiyor. Amaçları insanlık için düzen kurmak değil, kendi soylarına hizmet eden daha büyük bir güce zemin hazırlamak olabilir. Antik Mezopotamya'da ateşten yaratılmış varlıklar. İslam kültüründe cinler, Orta Çağ'da gölge yolcuları. Bugün U F O fenomeni. Hepsi şaşırtıcı biçimde benzer. Işık formunda görünmeleri, aniden kaybolmaları, zaman algısını değiştirmeleri, sessiz, hızlı hareket etmeleri, zihin üzerinde etki bırakmaları, çocukluk dönemini hedef almaları. Belki de uzaylı sandığımız şey hiçbir zaman uzaydan gelmedi. Belki dünyanın başka bir katmanında yaşıyorlar. Belki insanlık tarihinin başından beri buradalar ve biz onlara sadece ad bulamadığımız için uzaylı dedik. Tarih boyunca bazı kralların, tarikatların ve okült toplulukların görünmeyen varlıklardan bilgi aldığı iddia edildi. Bazı liderlerin bilinci yönlendirilir. Bazı devletler kaosu özellikle üretir. Küresel sistem görünmeyen bir akıl tarafından kurulmuş olabilir. Teknoloji devleri bile bu aklın etkisi altında olabilir. Araştırmacılar bugün yaşanan birçok olayın ardında görünmeyen bir plan olduğunu savunuyor. Depremler, ekonomik çöküşler, savaşlar, toplumsal çöküş, küresel enerji baskıları. Hepsi bir stratejinin parçaları olabilir. Kenzul Hayat'ın en çarpıcı cümlesi şudur. Şeytan insanın arkasından fısıldayan bir gölge değildir. Onunla aynı sofrada oturur. Dünyanın yönetimi belki de insanların elinde değil. Eğer uzaylı sandığımız varlıklar aslında bir cin türüyse, bazı soylar melezse, kimi liderler görünmeyen varlıklarla temas halindeyse, dünya şu anda sessiz bir savaşın içindedir. Ruhani ve boyutsal bir savaş ve insanlık bu savaşta taraf bile değildir. Sadece sonuçlarını yaşar. Belki de gerçek düşman hiç konuşmaz. Çünkü konuşmasına gerek yoktur. Bu belgeselde anlattıklarım kesin gerçeklik iddiası taşımaz. Bu bir araştırma yolculuğu. Kadim metinleri, modern olayları ve farklı teorileri bir araya getirerek olası bir tablo sunar. Ben sadece gördüğüm bağlantıları aktardım. Karar sana ait. Belki onlar gerçekten var. Belki uzaylı, belki cin, belki de henüz adını koyamadığımız bir tür. Belki de asıl sır şu. İnsanlık çok daha eski bir planın içinde yaşıyor ve o planın sahipleri asla görünmez.